BlackRock Spot Bitcoin ETF'sine ilk yatırım geldi. 100 bin dolarlık tohum fonu alındı. Dünyanın en büyük yatırım yönetimi şirketi BlackRock, önerilen Bitcoin borsa yatırım fonu için 100 bin dolar tohum finansmanı aldı. Açıklama BlackRock'ın Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na yaptığı son başvurudan sonra geldi. Dosyalamaya göre kimliği açıklanmayan bir tohum yatırımcı 27 Ekim 2023 tarihinde 100 bin dolar değerinde hisse satın almayı taahhüt etti. Yatırımcı aynı gün tohum hisseleri oluşturan 4000 hisseyi hisse başına 25 dolar fiyatla satın aldı. Çekirdek sermaye bir ETF'nin birim oluşturmasını sağlayan açık piyasada hisse arzını ve alım satımını destekleyen çok önemli bir başlangıç yatırımı olarak biliniyor. BlackRock'ın iShares Bitcoin Trust adlı ETF'si kripto para birimine bağlı vadeli işlemler yerine doğrudan Bitcoin'e yatırım yaparak farklılaşıyor. Bu yaklaşım kripto para piyasasının olgunlaşmasına katkıda bulunarak gerçek temel varlıklara maruz kalma sağlayan yatırım ürünlerine yönelik artan taleple uyumlu. iShares Bitcoin Trust şu anda düzenleyici onayı bekleyen 13 ETF başvurusundan biri olarak biliniyor. Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nun önümüzdeki yılın başlarında bir veya daha fazla spot ETF'yi potansiyel olarak onaylaması bekleniyor. Bloomberg analistleri Ocak ayında onaylanma olasılığını %90 olarak belirleyerek güvenlerini ifade etti. Ancak yatırımcıların azımsanmayacak bir kesimi ise spot ETF'nin Ocak ayında onaylanmayacağını da ihtimaller arasında görüyor.